Merhaba değerli dostlar, ben Eskinin Adamı. Bu video sohbetimde müzikten veya nostaljiden değil ama sosyal medyada karşımıza çıkan özel bir saçmalıktan ve insanların bu saçmalık tuzağına nasıl da düştüğünden bahsedeceğim. Facebook üzerindeki paylaşımları takip ediyorsanız mutlaka siz de bir şekilde denk gelmişsinizdir, görmüşsünüzdür. Özellikle son yıllarda bu soruyu bilen çıkmadı veya kendine güvenen doğru cevabı söylesin gibi cümlelerle süslenmiş bir şekilde bazı matematik soruları paylaşılıyor. Mesela şu örneğimize bir bakalım. Bu tür paylaşımların yabancı dilde yapılmış olanlarına da rastladım. Dolayısıyla bu matematik problemi paylaşımının sadece Türkiye'ye özgü olmadığını gördüm. Instagram veya Twitter üzerinden bu paylaşımların durumunu ve sıklığını tam olarak bilemiyorum. Ancak Facebook'ta görülen bu kandırmacalı matematik sorularının arkasında başka bir dümen olabileceğini düşündüm. Kendi komplo teorimi sizlerle paylaşmadan önce şekil üstünde görülen ve sizin de benzerlerini defalarca görmüş olduğunuzu tahmin ettiğim basit matematik sorusunun neden kandırmacalı olduğunu açıklamak istiyorum. Ortaokulda matematik derslerini iyi takip ettiyseniz zaten denklem çözümü konusunda gerekli bilgiye sahipsiniz demektir. Burada aşırı basitleştirilmiş bir üç bilinmeyenli denklem sorusu sorulmakta. Size sevimli ve kolay görünmesi için de x, y, z değişkenleri yerine mesela bu örnekte bir futbol topu, bir hamburger ve bir külah dondurma kullanılmış. Diğer örneklerde de başka basit şekiller kullanılıyor. Mesela bir erkek çocuk, bir balık, bir kuş gibi. Ama maksat aynı. Sizi kolay görünen soruya çekmek. Şeklimize bakıyoruz. Nedir bu? 3 futbol topu 30 sayısına karşılık geliyor. Yani bir futbol topu bu örnekte 10 sayısını göstermekte. 3 tane futbol topu 30 ediyorsa demek ki 30 sayısını 3'e böldüğümüzde 10 sayısını buluyoruz. Bu da bize futbol topunun değerini, yani bu denklemde futbol topuyla gösterilen değişkenin değerini gösteriyor. İkinci eşitlikte bir futbol topu ve iki hamburger toplamı 20 sayısı olarak verilmiş. Şimdi futbol topunun gösterildiği yerlere 10 rakamını yerleştirelim. Bir futbol topu 10 demek olduğuna göre iki hamburger toplamı 20'den 10'u, yani bir futbol topunun değerini çıkardığımızda 10 sayısını elde ediyoruz. Demek ki iki hamburger figürü 10 sayısına denk geliyorsa bir hamburger figürü 5 sayısına eşittir. Tebrikler, ikinci bilinmeyeni de çözdünüz. Evet, bir hamburgerin değeri 5 sayısına karşılık gelmekte. Şimdi hamburgerimizin yerine de 5 sayısını koyarak denklemlerimize bir daha bakalım.
Sonraki eşitlikte, yani üçüncü eşitlikte 2 külah dondurma ve bir hamburger toplamı 13 olarak verilmişti. Ne yapıyoruz? 13 sayısından 5 sayısını çıkarıyoruz. Evet, işlemin sonucu 8 oluyor. 2 külah dondurma 8 rakamına denk geldiğine göre 1 külah dondurma 4 rakamını temsil ediyor. Yani sayısal değeri 4 demektir. Harikasınız. Bu denklemdeki 3 bilinmeyeni de çözdünüz. Yani hayatınızdaki diğer problemleri çözmekte niye bu kadar zorlanıyorsunuz onu anlayamadım. Sizin gibi zeki insanların hayatı da çok zor gerçekten. Evet, biz dönelim denklemimize. 3 bilinmeyenli denklemi çözdük. Futbol topu 10, hamburger 5, bir külah dondurma ise 4 sayısına karşılık gelmekte. Bu basit, hatta aşırı basitleştirilmiş denklemi çözünce vay anasını ben çok akıllıyım diye bir böbürlenme geliyor bu soruya bu kadar kafa yorana. Bu soruyu size soranın tam istediği havalara girdiniz. Şimdi tuzağa çekileceksiniz. Çünkü kendinizi çok zeki hissettiğiniz şu saniyede size yanlış bir soru sorulacak. Şöyle, 10 artı 5 çarpı 4 eşittir kaç eder diye soruluyor. 3 tane bilinmeyeni çözdünüz. Dağlardan geçtiniz, denizleri aştınız. Bunu mu bilemeyeceksiniz? İşte tam böyle düşünmeniz isteniyor. Bu soru ise 10 artı 5 çarpı 4 eşittir kaç sorusu yanlıştır. Dolayısıyla soru yanlış olduğu için doğru cevabı yoktur. Bu soru niçin mi yanlış? Onu anlatayım. Parantez içinde 10 artı 5 kapa parantez çarpı 4 veya 10 artı aç parantez 5 çarpı 4 kapa parantez diye soruyu netleştirmezseniz sorulan sorunun doğru cevabı yoktur. Okuldaki matematik öğretmeninizin anlatımıyla ifade etmek gerekirse, çarpma işleminin toplama işlemi üzerine dağılma özelliği vardır ama toplama işleminin çarpma işlemi üzerine dağılma özelliği yoktur. Yani nedir? Bu denklemi anlamlı bir eşitliğe dönüştürmek için bazı rakamları parantez içine almanız gerekir. Ama hangi rakamları parantez içine aldığınıza bağlı olarak işlemin sonucu değişecektir. Parantez içinde 10 artı 5 çarpı 4 eşittir 60 eşitliğini buluruz. Fakat parantezi başka yere koyarsak 10 artı aç parantez 5 çarpı 4 diye yazarsak bu denklemin de sonucu 30 etmektedir. Yani parantezlerin yerini değiştirdiğimizde rakamlar aynı yerde olmasına rağmen işlemin sonucu değişiyor. Facebook üzerinde bu yanlış şekilde sorulmuş tuzak sorulara kaç defa rastladım sayısını unuttum. Yanlış soruyu cevaplamaya çalışanlar arasında fen lisesi mezunu arkadaşlarım bile var ki bu durum bana çok şaşırtıcı geliyor. Bu tür soruların sorulduğu paylaşımların altında pek çok da yorum yapılıyor. Kimisi ben böyle buldum, doğrusu budur derken kimisi sen yanlış bulmuşsun, doğru cevap o değil bu olacak diyor.
İtiraf edeyim, bir ara ben de bu tür soruların sorulduğu bazı ortamlarda yorum yaparak soru yanlış, o yüzden bu soruya doğru cevap verilemez diyerek şu anda size açıkladığım mantığı orada açıklamaya çalıştım. Ama benim yaptığım da boş bir çabaymış meğerse. Bu yanlış soruya daha fazla muhatap olmaktansa bu yanlış soruya muhatap olan diğer kişilerin boşa harcadıkları vakitlerine ve enerjilerine acımaya başladım. Sonra bende jeton düştü. Bütün bu tuzak soru numarası çok daha komplike bir numaranın parçası olabilirdi. 15 yıldan daha uzun bir süre önce kaleme aldığım "Doğru cevabın fiyatı nedir?" yazımda belirttiğim gibi, size sorulan bir sorunun amacı genellikle sorunun doğru cevabını almak değildir. Facebook üzerinde cevapladığınız her soru, çözdüğünüz her test aslında geniş çaplı psikolojik bazı operasyonlara hizmet ediyor olabilir. Belki hatırlıyorsunuz, belki duymuş olsanız da üstünde durmadınız. Ama geçtiğimiz yıllarda Facebook'un bilerek veya bilmeyerek karıştığı çok büyük bir skandal ortaya çıkmıştı. Facebook kendi kullanıcılarının verilerini Cambridge Analytica adlı kuruluşla paylaşmış, üstelik bu kuruluşun Facebook üzerinde bazı araştırmalar yapmasına olanak sağlamıştı. Cambridge Analytica skandalı şunları gösterdi. 1. Bir takım araştırma kuruluşları ve şirketler dünyadaki milyonlarca kişinin özel bilgilerini topluyor, bu kişilerin psikolojik profillerini çıkarıyor, hangi olaylara nasıl tepki verdiğini, çeşitli testleri nasıl cevapladığını inceleyerek buluyor. Sosyal medyada hangi paylaşımlara nasıl yorumlar yaptığınıza bakılarak kişisel profilinizi çıkarıyorlar. 2. Bu kuruluşların hangi kuruluşlar olduğunu bilmiyoruz. Muhtemelen hiç bilemeyeceğiz. Cambridge Analytica adını duyduk ama adını duymadığımız bu şekilde çalışan daha kim bilir ne kuruluşlar var. 3. Toplarlarsa toplasınlar, bana ne, ben test çözüyorum, eğleniyorum işte diyen gamsız arkadaşların yanaklarından bir makas almak istiyorum öncelikle. Geniş sayıda mesela yüz binlerce, milyonlarca kişinin psikolojik profilleri ve hangi olaylara ne şekilde tepki verdikleri bilgisine birileri sahip olunca bu bilgiyi söz konusu kitleleri manipüle etmek için kullanıyorlar. Bu sayede çeşitli ülkelerde seçim sonuçlarını bile etkilediklerini, hatta hükümetlerin politikalarına bile yön verdiklerini duyuyoruz, okuyoruz. Hani diyelim ki toplarlarsa toplasınlar bana ne dediğiniz kişisel verileriniz toplandığında siz de bu matematik problemindeki hamburger, futbol topu veyahut da ne bileyim bir külah dondurma gibi bir sayıya dönüşüyorsunuz. Sizi artık bir insan olarak değil bir rakam olarak değerlendiriyorlar.
Ve son olarak şunu da belirtmek istiyorum. Ocak 2019 tarihli bir haber okumuştum. PlainSite adlı bağımsız araştırmacılar grubunun yayınladığı 70 sayfalık bir rapordan bahsediliyor. Söz konusu sitenin, PlainSite'ın web sitesine giderseniz PDF formatı olarak bu raporu indirebilirsiniz. Bu raporda Facebook şirketi kendi ürününün, yani sosyal medya uygulamasının kontrolünü kaybetti deniyor. Artık yazdığınız, paylaştığınız, yorum olarak katkıda bulunduğunuz içerikleri Facebook bile kontrol edemiyor demek oluyor bu. Adını bile bilmediğimiz, duymadığımız bir takım kuruluşlar kendi gizli emellerini gerçekleştirmek için her an size tuzak sorular sormakta ve bu sorulara vereceğiniz cevaplar veya gösterdiğiniz tepkiler bir yerlerde depolanmakta. Bu veriler bireysel olarak aleyhinize kullanılabileceği gibi kitlesel manipülasyonlara da açık hale getiriyor sizleri. Haberiniz olsun. Sıradaki matematik sorusunu çözdüyseniz şimdi Facebook'un size gösterdiği başka ve çok eğlenceli bir test var. Çözün ve görün bakalım bir önceki hayatınızda tarihteki hangi kral veya kraliçeymişsiniz. <laughs> Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen yorum yapmayı unutmayın.